Dayı ne güzel koşuyorsun öyle sen.
Run.
Bu şarkıyı Alem F M Instagram takipçileri belirledi. Bizi sosyal medyada takip etmeyi unutma.
Instagram Alem F M nokta com.
Hadi.
O kornaya bir daha basarsan.
Adam önce bana baktı. Kornayı benim çalabileceğim ihtimaline kanmadı. <laughs> Devam etti.
Benim bura afet yeri.
Efendim? Havalı korna. <laughs> Eyvallah. Sağ olasın. Sen de dikkat et. Olsun. Sen yine dikkat et. Sıkıntı yok bize ya. Galiba durduracak. Ee, kardeşim fazla vaktim yok da görev beklemez. Eyvallah. Kolay gelsin. Nerede kalmıştık? Oo, Yıldız abla. Bu küfür alma aşkım. Hiç konuşmadım bile. Direkt gösterdim, devam ettim. <laughs> Artık yoruldum herkese tek tek söylemekten ya. Her gün her gün. Günde üç kere çevirmeye giriyorum. Ne yapayım? Biz de insanız yani. Herkese tek tek söyleyemeyiz.
Kolay gelsin. Hocam şurada göstereyim, vaktim yok. Gidiyorum. Tamam. Ne, ne, ne. Müzik açmadık ya. Ben de diyorum bir şeyler eksik ama ne eksik? Müzik açmayı unutmuşuz bak. Oha, her yerde çeviriyorlar lan, şunlara bak. <laughs> İnşallah güzel müzik vardır radyoda. Çevirme mi var? Çevrilelim bakalım. Evet. Sağ olun, kolay gelsin. Operasyon var bu gece. El alemin hali nice. Hocam şöyle göstereyim.
Motokeyf.
Alsancak'ta iş yerim. Motokeyf.
Devam edelim.
Tanıyorsun galiba.
Sen bu video falan çekiyorsun oğlum.
YouTube'da aynen. Ara sıra da videolar atıyorum.
Görüyorum, görüyorum videoları.
Eyvallah. Kolay gelsin. Oh oh maşallah. Ama yolu ortalıyorsun sen. Ama olmaz ki böyle canım benim. Yol bir tek senin değil. Yavrucuğum. Hocam kolay gelsin.
Bugün bayramın kaçıncı? bir, iki, üç. Üçüncü günü. Hala yasak var. Ama aslında yok. <laughs> İnsanlar hep dışarıda. Ya da herkesin izin belgesi var. Zaten ellerinde pasaport torbası varsa tamam, sıkıntı yok demektir. Pasaport torbasından kastımı anlamışsınızdır zaten. <laughs> Niye el yaptı acaba bana? Vallahi hızlı düşünmem gerekiyordu. Ben kıllandım, durmadım. İnşallah kötü bir şey yoktur. Çünkü bulunduğu nokta pek iyi bir nokta değildi.
Abi bizi yukarıya kadar çekememişsin ya.
Buradan çekemem ya, zor.
Vallahi.
Tutunman lazım da nereye tutunacaksın? Yani şu anda tam olmayacak yerdesin.
Benzin bitti ya.
Nerede ev? Nereye gideceksin?
Kale.
Kaleye. Kaleye zor çıkarsın ya. Şu varyanta çıksan gerisi kolay da.
Vallahi hakkı biz konaktan buraya kadar kalbinden daha beter.
Akıtıyor, akıtıyor. Benzin akıtıyor.
Abi dedik benzin getir gitmişler bize tiner getirmişler.
Tiner mi?
Ha vallahi.
Eyvah eyvah. Kötü olmuş ya.
Ha vallahi. Biz de açtık dedik aksın gitsin.
Nasıl yapacağız abi biz sonra bu bir benzin değil tiner vermiş baksana ellerimize ya.
Zaten bu motoru çalıştıramazsın. Tiner varken çalıştırma sakın. Kontağa basma.
Nasıl yapacağız bunu sonra? Biz şey yapsak bu bitince benzin koysak çarpı.
Olmaz, olmaz. O şekilde olmaz. Bloğu temizletmen lazım. Bloğu temizletmeden olmaz o.
Eyvallah sağ ol abi. Seni de sıkıştım kusura bak.
Estağfurullah, yani yardımcı olabilsem olurum da.
Vallahi abi kalbim gitti bundan daha beter ya. Aşağıda konaktan şuraya kadar yıkıyoruz.
Hadi ya. Biraz çıkarsana motoru öne doğru. Çok akıtıyor ya. Onun hortumu çıkmış galiba. Şu hortumu taksan oraya.
Gitsin dedik.
Baksana abi yağ gibi bir şey bu.
Anladım.
Sen anlıyor musun ne olduğunu?
Ben anlamam ki. Anlasam yardımcı olayım diyeceğim de.
Böyle baksan kokusu da acayip.
Tiner. Valla geçmiş olsun kardeşim. Keşke elimden bir şey gelse.
Allah razı olsun abi kusura bakma seni de.
Estağfurullah. O zaman yavaş yavaş yukarıya çıkartacaksın artık.
Öyle yapacağım.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi bir saatten beri de buraya daha çıkamadım.
Hadi ya.
Yemin billahi.
Artık buraya kadar çıkmışsın. Mecburen çıkacaksın.
Şimdi polis polis tutsa ceza da geldi.
Yo, anlatırsınız, açıklarsınız durumu. Plakan var zaten, sorun olmaz. Geçmiş olsun kardeşim.
Bilerek öne doğru geçmesini istedim. Hani çalıntı motor olma ihtimali de olabilir diye. Plakayı tam göremedim de otuz bir plaka. Vallahi bilemedim. İnşallah çalıntı değildir. Geçmiş olsun ya. Ne diyeyim. Üzüldüm vallahi. Hem üzüldüm hem biraz da böyle korktum. Değişik değişik hisler yaşadım. Neyse. Girmem, girmem. Tehlikeli, girmem. Girerim aslında ama gerek yok ya. Acelemiz yok. Girsek ne olacak? Işık yanıyordu zaten burada. Çizdirmem. Al yine yetişeceğiz bizimkilere. <laughs> Elini alıyordum az kalsın. Acık sol yapsan dünyalar benim olacak. Yetiştik. Çarpıyor, çarpıyor, çarptı. Dedim ve çarptı. <laughs> Aham da polis de orada. Senin hatan motorcu kardeş. Na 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 na. Aslında bizim aralara girmemiz de hata, suç sayılıyor. Ama ne yaparsın? Motosiklet sürüyoruz. Motorla arabanın gittiği yerden gidemeyiz. Bir zahmet, kusura bakmayın. Ben motor alıyorsam gideceğim buralardan. Yok öyle bir dünya. Yeşil yanıyor, yeşil yanıyor. Na na nay na nay nay nay. Aga be. Buradan dönmem lazım. Bu ilerlemeden geçemeyiz. Ne güzel güldün lan öyle. Tombik. Hadi ama ya. Bak bak, bayrak sallıyorlar.
<laughs> Nanay, nay, nanay, nay. Korna çaldık, bekçiler gelir mi şimdi? <laughs> Kimlik sorguluyorlar orada. Kolay gelsin. Ne oluyor ya? Allah acil şifalar versin. Dayım ben durdurdum, merak etme sen. Aha, aynası kırılmış. Motorcu mu kırdı acaba aynasını? Sorsam mı bir? Dur bakalım, bakışlarından belli olur şimdi. Geçmiş olsun dayı. Aa, yağmur atıştırıyor.
O kornaya bir daha basarsan seni direksiyonla beraber dışarı alırım.
Ben buraya girerim aga. Dönersin agam, dönersin dönersin. Ha gayret. Ben şuradan çıkıverem ya. Uğraşamayacağım sizle, oynamıyorum ben. Lan ekmekler var, aman aman. İnşallah ambulans ulaşmıştır ya. Eyvah eyvah eyvah. Ne oldu acaba ya? Otobüsten mi düştü?
Ne olmuş? Olay ne? Çarpmış mı? Bilemeyiz. Galiba. Otobüs çarpmış galiba buradan geçerken. Muhtemelen aynen. <laughs> Geçmiş olsun teyzem, ne diyeyim.
Otobüsün üstünden geçmiş abi.
Hadi canım.
Ha abi sen YouTube çekiyorsun değil mi? O gün kuzenim seninle konuşmuştu. Atmıştı bir tane fotoğraf.
Kuzenin ismi ne?
Hani bir tane mavili motorlu. Sen köpek gibi yapmışsın.
He, olabilir. Geçmiş olsun ya. Vallahi üzüldüm kadına. Numara yaptığını söylüyorlar da pek sanmıyorum ya. Hani dilenci bile olsa sanmıyorum böyle bir şeyin numarasını yapacağını. Buradan geçebilecek miyim?
Al ileriye biraz. Al ileriye.
Gel sen ileriye biraz. Ben şuradan geçeyim. Oo, bir tane daha ambulans geldi. İki tane mi çağırdınız lan? Allah acil şifalar versin ya. Vallahi üzüldüm şimdi.
Serdar abi, ben bu yüreğe zamanında söylemiştim. Sormuştum. İleride ne olacak biliyor musun demiştim. Sen pişman olacaksın, ben de başkasının olacağım demiştim. İnandım. De geldi.
Lan biz damat kadını tanımıyor diyoruz. Bu da geçmiş mazisini anlatıyor ya.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Biz olayı bağ...
Geri zekalı. Neyse, sakinim. Müziğe devam.
Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı,
Emrah tam da yerinde geldin ha. <laughs> Aynı yerde, aynı yerde bugün bile. Ertesi gün aynı yerde. Bir gaz açtırmıyorlar bize ya. Temkinli olmasak var ya yanmışız. Radyo da var ya başımı şişirdi ya. Kapat. Bak kapatmadı. Kapat. Ha, şimdi kapandı. Bak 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 bak. <laughs> Burası bolca aga. Dikkatli olacaksın. Her an her yerden birisi fırlayabilir. Bak adam sol şeritten gidiyor. Yine de bana selektör yapıyor. <laughs> Göremedim seni.
Tam arkandayım da arabalar fren sıkıyor ya, sağa sola kayar diye temkinli geçiyor.
Tamam. Tamam kanki, sen dikkat et de acelemiz yok.
Çünkü aniden pat diye dönüyorlar. Şerit değiştiriyorlar.
Güzel döndüm. <laughs>
Abi kamera kayıtta mı?
Kayıtta.
O motoru ben seni takip ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ ol. Eyvallah kardeşim. Yardım edeyim mi?
Abi senin TikTok hesabın var değil mi?
Evet kardeşim. Gençler ne yapıyorsunuz?
İyi abi.
İyi, ne olsun? Nasıl gidiyor?
İyi güzel.
Merhaba, ne haber? Nasılsın? Teşekkür ederim, sağ ol. Nasılsın? Aynen aynen. Çekiyorum şu an seni de. Teşekkür ederim.
Abi ne zaman yüklersin kanalını?
Ne zaman? Ee, önümüzdeki hafta yüklerim. Şu an montajını yaptığım başka video var. Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Eyvallah kardeşim.
Görüşürüz abi.
Peki bir araya gidelim. Aradan sonra geri gelelim. Şey mi dostum köşesini yapalım. Şey mi dostum köşesinde bağlanıyorsunuz. Hayranı olduğunuz ünlünün özelliklerini e, soruyoruz ve o ünlüyü tahmin etmeye çalışıyoruz. İki dinleyici ihtiyacımız var. sıfır iki yüz on iki alan koduyla dört yüz yetmiş üç yirmi beş otuz altı. Popstar Abidin'e bağlanamıyoruz çünkü telefonu kapalı.
Y Z F R yüz yirmi beş.
Şarjı falan bitmiş olması lazım diye tahmin ediyoruz.
<laughs>
Herhalde.
Selam gençler.
Ne yapıyorsun abi?
Eyvallah kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Alsancak.
Yok, üç yol tarafına. Eyvallah.
Abi hayra. Abi abi.
Eyvallah kardeşim. <laughs> Bir tane daha geliyor. Eyvah eyvah, trafik var. Şurada soldan mı çıksam acaba, ne yapsam?
Hoş geldin, burası sihirli bir dünya.
Şey değil mi bu ya? <laughs> Aleyna Aleyna. <laughs>
Bilmezler içimde hazineler saklı.
Yine yangınlar yine ben.
Diyorlar benim için farklı.
<laughs>
Aslında hepsi de çok haklı. Çok
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
kendime göre kışım var.
Eyvallah, sağ ol.
Çek çek izliyor seni ya.
<laughs> Pulsar, aynen. Eyvallah kardeşim. Eyvallah kardeşim, görüşürüz. Eyvallah. Geç kardeşim, geç.
Abi.
Efendim?
YouTuber musun sen?
Sayılır.
Abi ben senin takipçinim. Abone de oldum.
Kimin takipçisin? Önce onu söyle. Benim ama ben kimim?
YouTuber.
YouTuber ama kimim? Aferin, helal, bildin. <laughs>
Abi ben seni neden takip ettim? Bütün videonu izledim.
He.
Çok sevdim.
Canım benim, kıyamam sana ben ya. <laughs>
Şu an kalbim çok hızlı atıyor.
Heyecanlanma, niye heyecanlanıyorsun ya? Gel buraya. <laughs> İsmin ne senin?
Berat.
Berat. Paylaşayım mı seni de kanalda?
Şu an videoda mı?
Evet, videodasın şu an. <laughs> Paylaşayım mı?
Paylaş.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Tamam, paylaşacağım seni. İzlersin kendini YouTube'dan. Tamam.
Bütün videonu izledim. O deprem işte videosu.
Teşekkür ederim, sağ ol. Evet. Bayağı video var. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Video eminim ki hali hazırda yüzünü görmediğin adam. Moto keyif, moto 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 keyif ya ya. Moto keyif ya, moto moto keyif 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 ya ya.